Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Muhammet. Bugün sizinle ne yapıyoruz? FIFA kariyerimizin yanlış hatırlamıyorsam 8. veya 7. bölümündeyiz. Biraz sesi kısayım. Heh, tamam, bu yeter. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Hemen şöyle şeye geçelim. Maçımıza. Söyleyemedim bir an, tamam. Karagümrük. Karagümrük'ü yakacağız. Karagümrük'ü biz yakacağız arkadaşlar. Karşıda Diagne Feghouli gibi güçlü isimler var. Kerem Aktürkoğlu. Şu seriyi de bir bitiremedim vallahi. Tek tek oynayacağım dedim. Şimdi cıvımak da istemiyorum sözümden. Neyse. <laughs> Rap daha doğrusu. Ve başladık. Zaha. Zaha hocam oha. Dakika bir, top kaybı bir. Ulan bacağımı yanlışlıkla demire sürttüm. Aa, <laughs> acıdı. Davinson. Angelino. Lucas Torreira. Bu arada ona hala 34 numara yapmadım. Kerem Demirbay, Angelino. Kaçırdı Kerem'i. Kerem Aktürkoğlu. Angelino ya. Angelino iyi orta. Aman aman. Zaha. Ulan o gol olsa var ya. Durdurma düğmesini bulamadım. Yazıyordur belki orada bir yerde ama görmedim. Bu arada hop Nelson. Mauro Icardi bıraktı aradan. Mertens. Golümüzü attık bu arada. Ne yaptı? Ne yaptı Icardi? Niye öyle bir geri döndü, bir şeyler yaptı? Defans en kötü takımmış Karagümrük. Hop yapıştır diyecektim, olmadı. Kerem Demirbay. Direkt. Lan herif çatala astı diyecektim. Nasıl korner lan? Oyun hatalı bir karar verdi diye düşünüyorum. Şahsen ben. Zaha, Davinson. Davinson orada Diagne'ye kaptırdı topu. Mbaye Diagne. Ozdoev. Ozdoev. Aman. Nelson iki direği kesiyor vallahi. Aa, kötü oldu ya.
Hop. Yok, alamadım. Davinson. Muslera yatma Muslera. 1-0 önde değiliz Muslera. Hadi. Davinson güzel pas. Kerem. Demirbay. Halil ne kadar kötü bir pas. Yani atılabilecek en kötü pası attı ya. Hop Davinson mu? Hayır. Bertolacci. Şükrov. Ozdoev. O top Nelson'la mı? Hayır. Muslera. Son anda Muslera. Bir düzeldim. Fabio Borini. Tamam. İndirdik topu ama son anda Torreira. Defansta gerçekten oyunun defans kısmında inanılmazız. Zaha. Boy. Halil. Keşke havadan oynasaydım. Kerem kaptırdı. Hop, o top bizde mi? Hayır. Bir dakika. Zaha'nın kanadını değiştireceğim. Zaha sol kanatta daha iyi. Kasımpaşa maçında sol kanattaydı yani. O yüzden. Sağ kanat tersine geliyor galiba ya Zaha'nın. Abdülkerim Bardakçı. Icardi. Aman aman o ne pas. Halil Zaha. İki tane gol attı sayarım ben. Beni alakadar etmez. Wilfred Zaha. Halil bak, Halil topla koşturuyor. Dribbling yapıyor. Wilfred Zaha attı golünü. Hop, o top Torreira'da. Demirbay yapma onu ya. Oo. Ulan ne gol yedik be. Muslera'da hata var burada. Kerem Demirbay sağ olsun. Bize uğraştı golü yedirmek için. Muslera'nın hatası ama. Muslera hatalı. Neden böyle kapattığı köşeden yedi anlayamadım bu sefer. Olsun. Canı sağ olsun. Boey'den şık çalım. Kerem. Karşısında Mercan. Kerem. Boey'e. İlk yarı bitmek üzere. Aradan hocam. Hocam siz ne yapıyorsunuz hocam? Attığım dünya klası pası 7. Icardi. Halil iyi döndü. Boey. Boey'den Kerem'e. Kerem unutturdu kendini orada. Kerem Aktürkoğlu. Kerem bıraktı Halil. Halil. Mauro. Son anda defans. Son anda defans. Mbaye Diagne. Bu Diagne'yi böyle okuyanlar vardı ya. Jagne diye. Diagne olacak da. Bir iki kişi <laughs> görmüştüm öyle. Yanlış hatırlamıyorsam. Direşeviç.
Aman aman. Tut onu, tut onu, tut onu. Çok güzel. Çok güzel. Cagney'cim ceza sahası içinden attın da yani oradan atmak kaldı yani. Hop Boey. Kerem. Kerem rakibini çok çok iyi geçti. Kerem bir kez daha geçti. Yetmedi. Gururuyla oynadı rakibinin resmen ve vurdu. Golünü de attı. Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter. Şu gol sevincini ekleyin artık oyuna ya. Kerem oyunda o kadar hızlı, çevik ve bitirici ki gerçekten gerçek maçlarda da şöyle oynasa herhalde bir 50 milyona satarız Kerem'i. Gerçekte boş kale kaçırıyor adam. Tabi biraz şanssızlık da var ama. Kerem baskıyı kurdu. Mercan. Andre Bertolacci, Davinson. Ne oldu? Penaltı mı? Hayır, tamam, top bizde, bir an çok korktum. Uğur girdi Mercan yerine. Kerem'i tutamıyordu Mercan. Uğur tuttu. Yok lan, o Castello'ymuş. Atlan Uğur'du galiba. Uğur. Uğur. Nelson çok iyi kaydı ama üstünden attılar. Torreira. Çok iyi pas. Mauro. Kaçırdı Kerem'i. Kerem. Rakibini tabii ki de geçti. Kerem. Evet, Kerem'in gerçekteki bitiriciliği bu. Konuşamadım, özür diliyorum. Kerem'in gerçek bitiriciliği. Az önceki gol şakaydı yani. Nerede? 10 kişiyiz. Kerem Demirbay'ı gören varsa kayıp aranıyor. Abo. Abo. Muslera. Çok güzel. Yine Muslera. Koş. Kerem. Bıraktığın topun 7 sülalesini. Nelson. Bir şekilde geçti o top. Halil. Icardi offside yok. Ya çok geç kaldı, vurdum ya. Abi var ya, Icardi oyunda berbat. Icardi. El var orada ama o top bizde. Kerem Demirbay. Zaha çık offside'dan. Zaha. Tamam, offside'da değil artık. Zaha. Döndü. Ah be, vuramadı. Penaltı. Değil mi? Değilmiş.
Zaha'yı da hiç gerçekçi yapmamışlar. Ama Nelson ve Davinson Sanchez gerçekçi. İşte bu. Hoppa. Torreira küçücük boyuyla kafa topu kazandırdı bize. Zaha çok iyi bıraktı. Zahmet olacak artık. Artık zahmet olacak. Değil mi? Çok iyi attık bak. Ben de koştum orada. Okan Abdülkerim. Dünyanın en iyi sol beki. Zaha. Ulan yerinde dursan geçiyordun zaten Zaha. Nelson'un müdahaleyi kesin şimdi. Hop Nelson. Yok olmadı bu sefer. Diagne. Hayır. Offside. Davinson. Bir atak daha istiyoruz ama hakem dedi ki bitti. Finish. Evet, Karagümrüklü oyuncular diyor lan biz nasıl yenildik ya diyor. Bak sen orada koşsaydın o adam ona yetişemezdi falan diyorlar muhtemelen. Bu arada maça başladık. Yusup'a. Aklıma bu arada çok önemli bir şey geldi arkadaşlar. Şu an geldi bak. Abone olup like attınız mı ya? Evet, bu gelmişti aklıma. Bunu söylemiştim biliyorum ama olsun bir daha söyleyeyim. Belki bu sefer sizi ikna edebilmişimdir abone olma konusunda. Neyse, Icardi <laughs> geçtik maçımıza. Hop Kazım Tek'te. Çok güzel. Kerem Demirbay. Kerem Demirbay. Ah be Ziye. Orada Aygün'e bir sıkıntı verdi. Gerçekte olsa bu arada goldü. Muhtemelen. Kerem Demirbay. Ziyech. Ziyech gelsin ya. Gol atarsam abone olup like atıyorsunuz. Tamam mı? Anlaştık bak. Bu gol. %100 gol ya. Aa! Değil. Lan! Onyekuru'yla atıyorum ben sürekli arkadaşlar. Şeyde başka bir kariyerde Onyekuru'yla atıyorum ama Ziyech atamıyor. Düşünsenize saçmalık ya. Ziyech atamıyor, Onyekuru atıyor. Torreira ah be. Ulan ne güzel abone olup like atacaktınız ya. Hala bir şey kaybetmediniz ama hala gerçekleştirebilirsiniz. Bakalım. Yani el kapalı. El kapalı ama ne yapalım? Oyunun penaltı anlayışı böyle. Icardi. Icardi astı. Lamba gibi astı. 90'a.
Şu golü bir daha izlemek istiyorum. Tam 90 ya. Tam böyle yani. Hayatımda gördüğüm en iyi penaltılardan biriydi. Mauro Emanuel Icardi Ribeiro.
Galatasaray'ın golü 9 numara
Icardi bir de bu maç normalden atarsa beni çok mutlu edecek ya. Penaltı penaltı yeter yani. Oo, yanlış yaptım. Yanlış düğmeye bastım. Suç bende. Tamam. Muslera helalsin. Hop. Tek dokunuş. Hop. Ada. Ana diyeceğime ado dedim. Olsun. <laughs> Biraz hızlı oynamaya çalıştık. Herifler kontrada yakalıyordu bizi ya. Kerem. Evet, Kerem'in verdiği max pas. Abdülkerim. Oo, çok iyi geçti Eduardo. Ama o top %100 bizde ya. Evet. Evet. Çok güzel out. 10 dakika, 10 dakikada herifler bizim defansı çürüttü lan. Hatta 10 dakika da değil yani 5 dakika. İki pozisyon. İkisi de gol olabilirdi yani. Kerem Demirbay, çok kötüyüz. Çok çok kötüyüz. Bu adamlar bize bir tane gol var net. Ama çok kötü vuruyorlar Allah'tan. Bu maçta KG var abi. Karşılıklı gol var bu maç. Aman aman. Icardi ayağında tuttu. Kerem'e oynadı. Kerem buradan gol atsana maaşına zam. Atamadım. Atsaydın sözleşmeni yenileyip maaşına zam yapacaktım yemin ediyorum. Oyuncuları böyle arada gaza getiriyorum ki gol atsınlar ama Kerem atamıyor işte. Bak şimdi Zaha'ya diyeceğim. Zaha nasıl atacak? Zaha gol at, maaşına zam. Aslanım benim. Ne dedim? Attı be. Yemin ediyorum var ya. Astı astı. Evet, yine vavu sesleri. Alkış sesleri. Zaha parayı duyunca, zammı duyunca böyle bir gol attı. Gerçekten inanılmaz. Premier Lig gollerinden bir esinti.
Galatasaray'ın golü 14 numara
Zaha zammı hak etti. <laughs> Zaha'nın maç sonu sözleşme yenileyip zam yapacağım. Sözümüzde durmamız lazım. Bu arada Zaha solda çok iyi oynuyor lan. Sağda hiç oynayamıyor ama. Hop, alamadık yine ya. Muslera. Bak oyunun gerçekçi olmadığı şuradan belli. Gerçek Muslera direkt eline alırdı o topu.
O hop, o top bizde. Öbür kanada Kazımcan Zaha. Zaha bırakamadı. Kerem Demirbay. Zaha'ya bırak diyecektim. Bırakamadı. Şimdi Zaha. Wilfred Zaha. Efecan'ı deli etti bugün orada. Bir gol daha gelir mi? Ulan geliyordu var ya. Penaltı. Yok değil. Şaka yaptım. Hakemi aldatmaya yönelik harekette bulundum ama yapacak bir şey yok, aldanmadı. Zaha vurdu bu arada. Yine mi kaleci? Out mu? Outmuş bu sefer. Kaleci dokundu sandım da ben. Zaha coştu. Zinedine Ferhat. Hop, o top bizde mi? Evet. Taç Alanya'nın, bizde değilmiş. Zinedine Ferhat Fatih Aksoy'a. Fatih. Yusup'a. Aman. Abdülkerim çok güzel. Kerem. Ziyech bu maç çok etkisizdi ya. Torreira iyi kesti. Bizde top. Abdülkerim, Torreira. Sacha Boey. Sacha Boey. Kerem'e. Kerem. Tuşları kırdım artık Kerem, hadi. Kerem bıraktı. Demirbay olana. Hop. Çok kötü pas. Şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Orayı montajda keseriz. İnşallah. Videoyu bozdu. Sağ olsun. Canım kardeşim. Olsun. Keseriz. Icardi. Kerem. Aygün. Orta geldi. Hadi be. Zaha var ya. Ön direkte değil de arka direkte olsa golü atardı muhtemelen. Oyuncu değişiklikleri gerçekleşti. Angelino oyunda. Kazım yerine. Oğlum Demirbay çık. Dur. Kimi almıştık biz? Ha, Dervişoğlu pardon. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Demirbay. Hocam. Oha, bu net penaltı. Ulan bu net penaltı yani %100. Tartışmasız bir penaltı pozisyonu. Ama hakem galiba maç içinde dizi falan izliyor. Ne bileyim yani, buna penaltı vermemesi için bir bahanesi olması lazım.
Takımlarımızın kulübü personel
Körüm ya da gözlüklerimi takmadım bugün gibi. Kerem, o kötü pas.
Oyunumu bozdun ya. Hakem var ya. Bak Kerem zaten koşamıyordu. Şimdi hiç koşamayacak. Hop boy tamam. He aynen alırsın. Hop. Yok abi yok. Şu maçı bitirir misin hocam? Dakika 80'de bitsin bu sefer de. Bizim oyuncular sapıttı çünkü. Bitse de gitsek kafasındalar şu an. Kerem'i hala çıkarmadım. Oyuncu yok. Kimi alayım oğlum? Nasıl çıkartacağım hocam? Kusura bakma Keremciğim. Oynayacağım bu maçta. Sonra yapacağız bir şeyler. Icardi. Zaha. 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 Aman aman.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Hocam penaltı yok mu ya? Ben de hep penaltı gözlüyorum ha. Onu fark ettim. Güzel indirdik ama orada kimse yok. Mikau ismini okuyamadım. Boş verelim. Hop. Wilson gole engel oldu. Yemin ediyorum Wilson gole engel oldu. Yani gol değilse de net direği vardı onun. Hoppa. O top bizde. Kerem Aktürkoğlu. Koş. Koş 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 koş. Son bir tane daha. 3-0. 2.5 üst olanları mutlu edelim hadi. Icardi kendi adamına çarptı. Bu Allah cezanı. Ve maç bitti. Alanyaspor'da 2-0 mağlup ettik. Ulan biz hiç yenilmedik galiba ki. <laughs> Bakacağım. Berabere kaldık mı? Hatırlamıyorum. Cidden şu an hatırlayamadım. Ama hiç yenilmedik sanki. Bakayım bir düşüneyim. Fenerbahçe'yi de yendik. Şampiyonlar Ligi'nde son durum bu. Biz çıkmayı garantiledik. Yok lan garantileyemedik. İki maç var daha. Ama önümüzdeki maç yani RFC Seraing. Berabere kalsak bile çıkıyoruz muhtemelen. Bakayım. Ha, berabere kalırsak çıkamıyoruz %100. 6 olur. Oğlum dur, nasıl oldu? Matematik karıştı. Evet, berabere bile kalırsak çıkıyoruz arkadaşlar. Berabere kalırsak 10 puan oluruz. Manchester 2 maçını da kazansa 9 puan oluyor. Ulan keşke biz çıkamasaydık ya. Avrupa Ligi'ne gitseydik anasını satayım. Ah be, bir kere mağlup olmuşuz. Ben de diyecektim namağlup şampiyon olsak ya. Olmuşuz bir kere mağlup. Kim lan o? Kim bizi mağlup etmiş bakacağım. Terbiyesiz herif. Dur. Bir yanlış tuşa bastım.
Süper Lig'de bizi mağlup eden takım. Çok fena ikinci maç intikamımı alacağım. Hatayspor. Hatay'a 5 atacağım ikinci maç. Kusura bakmasınlar. Çok sinirlendim. Ayaklarını yere bas Davinson. Tamamdır, bu maç bu şey daha doğrusu videoluk bu kadar. Daha da yapabileceğimiz bir şey kalmadı. Hatta şu maçı geçelim ya. Şu Şampiyonlar Ligi maçını da geçelim. Bunlar kim ya? Bunlara 5 atarız. Evet şu an.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Evet 5 attık. Aynen. Aynen aynen. Mükemmel ya. Gerçekten ne attık 5 ama var ya. Herifleri futboldan soğuttuk. Gerçekten mükemmel. Ay gittik Resayin Kemine, adını bilmediğim takım ya. Biz nasıl yenildik ya? United'ın 4 gol atması lazım. Karşısındaki takım atabileceği bir takım. Olabilir. Tehlikeli. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.